Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa YÖK tarafından depremzede öğrencilerimiz için yüzde yirmi beş kontenjanla ilgili açıklama yapılmıştı. Hangi üniversiteleri e, öğrenci alacağına dair. İşte bu üniversitelerin geçen yıl aldığı öğrenci sayılarına oranla yüzde yirmi beşlik kontenjanlara bakarak hangi üniversitenin ne kadar öğrenci alacağı ile ilgili bir çalışma yapmış Salim Ünsal hocamız. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. E, kanalımıza abone olmayanlar varsa da bu yıl tercihler gerçekten büyük önem kazandı. Tercih döneminde, sonrası üniversite kayıtlarında, yurt burs başvurularında, Y K S puan hesaplamalarında tüm detaylar uygulamalı anlatımlarla sizlerle olacak bu kanalda. Hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, şimdi sayıları tek tek okumayacağım. Burada hangi üniversitenin e, hangi alandan, yani sözel, sayısal, eşit ağırlık, artı lisans, ön lisans ve özel yetenek. Geçen yıl kaç öğrenci almış? Bu öğrencilerin yüzde yirmi beşi hesaplanarak elde edilmiş bir tablo. E, üç bin beş yüz yetmiş öğrenci en altta sarı sütunda. E, Türkiye genelindeki vakıf üniversitelerinde vakıf üniversitelerinde depremzede öğrencilerimiz için her bölümde artı birer kontenjan ayrılacak biliyorsunuz. E, onunla ilgili rakam, diğerleri de deprem bölgesinde. E, bugün de bununla ilgili bir video çekmiştim. E, deprem bölgesindeki öğrencilerimiz sadece kendi ili, yani kendi ili derken Osmaniye ise Osmaniye Üniversitesi, işte e, Antep ise Antep Üniversitesi mi, yoksa deprem bölgesindeki bütün illeri mi? E, bununla ilgili bir kesinlik yok. Çünkü oradaki ifade bence yoruma açık. ÖSYM'yi aramıştım e, bu konuyla ilgili. E, kılavuzu beklememiz gerektiğini söylediler. E, kılavuzu bekleyip göreceğiz. Ama benim şahsi fikrim e, deprem bölgesindeki öğrencilerin bütün deprem bölgesindeki üniversiteleri yazacağı konusunda, yoksa bu şekilde e, hani mağduriyet giderelim derken başka bir mağduriyet yaratılmış olacak çünkü. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.